Türkiye'de İş Dünyası dergisinin Eylül sayısında Türk gıda sektörü ele alındı. Sektörün önemli oyuncuları yeni yatırım ve ihracat hedeflerini anlattı.
Türkiye'de İş Dünyası Dergisi World Food Fuarı'nda bu kez gıda sektörüne ışık tuttu.
Gıdada iyiyiz. Jeopolitik olarak da biliyorsunuz tarım arazileri olarak da gayet iyi durumdayız.
Gıdada aslında hakikaten iyiyiz. Daha da iyi olabiliriz.
Türkiye dünyada gıda üretiminde üst sıralarda yer alıyor. Üstelik üretimi daha da artırmak mümkün.
Evet, Türkiye olarak özellikle tarımsal üretim konusunda potansiyelimiz hala çok yüksek. Topraklarımız çok bereketli.
Doğa olarak, toprak olarak, iklim olarak ve özellikle müteşebbis güç olarak fırsatlarımızın olduğunu düşünüyoruz.
Veyahut da yani sanayinin büyük bir kısmı artık tarıma doğru da bir şeyler yapmanın telaşı içindeler.
İhracatçı gıda firmaları hedeflerini ve yatırımlarını her geçen gün biraz daha artırıyor.
Geniş ürün gamımızla sürekli yükselen bir grafikle ihracatımıza devam ediyoruz.
Yeni yatırımlarımızla e, üretim kapasitemizi arttırıyoruz. Bunun nedeni de dünyadaki ve iç pazardaki oluşan talep.
Müşterilerimiz var. Bütün çevre ülkelere ürünlerimizi iletiyoruz, satıyoruz.
Hazır kıta her zaman ihracata hazırız. Dünyanın her yerinde varız.
İhracat olarak e, bütün ürün grubumuzu mümkün olduğunca çok fazla ülkeyle buluşturmayı hedefliyoruz.